Merhaba arkadaşlar, Teknofelaket kanalına hoşgeldiniz. Bugün sizlerle FIFA Online 4'te paket açılımı yapacağım. Şöyle öğelerden de başlayayım. Hemen buraları alıyoruz. Mağazaya bir gideceğim arkadaşlar. Yıldız jetonlarım birikti. Onları harcamak istiyorum. Yine buradan kışa özel BP kutusu alacağım. Hemen 800 yapalım. FC değil de yıldız jetonu kullandık. Şimdi hemen geliyorum. Bunu da alalım. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Mağazada yıldız jeton kutusu diye bir paket var. 300 yıldız jetonu vererek bu paketi alıyorsunuz. Ve şöyle bir baktığınız zaman zaten görüyorsunuz. Minimum 300 ile başlıyor. Yani hiçbir zararımız olmayacak. 300 jeton verdik. Hatta hemen de açalım. Bakalım ne çıkacak. 500. 100 çarpı 5. 500 yıldız jetonumuz oldu arkadaşlar. Hemen bunu da kullanalım. BP kutusunu açalım arkadaşlar. Umarım buradan yüksek bir para gelir. İyi bir transfer yaparız. 50 milyon geldi. Bence gayet iyi. Hemen onu da alalım. Bir tane seviye ödülümüz var. Onu da açıyorum hemen. 75'lik bir paket geldi. Çok iyi değil. 500 bin ile 5 milyon arasında 4 tane kart paketim var. Buradan da çok güzel geldi. 7,5 milyon. 2 milyonla 20 milyon arasında 2 tane paketim var. Buradan da 14 milyon geldi. 300 bin ile 10 milyon arasında 2 tane var. Bunların birçoğu da arkadaşlar bu şampiyonun yolu paketlerinden ve diğer ödüllerden geldi. 1 milyonla 10 milyon arasında 4 paket var. Buradan da 20 milyon geldi. Bu yine şampiyonun yolu'dan kazandım. Bakalım ne gelecek. 90'lık ya 90 üstü bir oyuncu bekliyoruz. New Generation'dan 92'lik bir oyuncu geldi. 10 milyon değere sahip. 87'lik multi paket açıyorum. Yine bu da şampiyonun yolu ödüllerini tamamladığım için geldi. 4.4 milyona bir oyuncu almış olduk. Daha doğrusu paketten çıkmış oldu. 88'lik bir paket daha açıyorum. 3.8 milyonluk bu da. Bunu açamıyoruz. Şunu açabiliriz.
Kaleci geliyor. Neuer yaklaşık 1 milyon EP'ye sahip bir değeri var. 75'lik gümüş live paketlerini de açıyorum arkadaşlar. Buradan çok iyi oyuncu gelmemesine rağmen yine de açalım. En iyisi Haaland geldi. 70'lik 4 tane paketimiz varmış. Bunları da açalım. Yerimiz var. Buradan da hiç iyi oyuncular gelmedi. VB 4 tane, VHD 4 tane paket var. Bunları da açıyorum. Kluivert geldi 297. Şu paketleri açmayacağım arkadaşlar. Çok önemli şeyler yok içinde. Videoyu bu şekilde uzatmadan tamamlıyorum arkadaşlar. Yıldız paketlerinden birçok kazancımız oldu. 1.2 milyon EP para varken 93.8 milyona kadar para kazanmış olduk bu paketler sayesinde. Şimdi güzel bir transfer yapabilirim. Bu arada şöyle kadromun da son halini bir göstereyim. Sonra da videoyu tamamlıyorum arkadaşlar. Cristiano Ronaldo 6 günlük için geldi. Bu da yine şampiyonun yolu paketlerinden geldi. Buradaki ödülleri, buradaki görevleri tamamlamayı unutmayın arkadaşlar. Normal şartlarda Cristiano Ronaldo yerine Suarez'in bulunduğu bölge içinde Hacı'yı oynatıyorum. Pedro'yu almıştım. Gayet güzel. Ama Messi kadar etkili değil. Muhtemelen Messi'nin yani bu versiyonu değil ama yine artı 5'e ihtiyacım var. Hemen şuradan göstereyim. Gözüküyor mu burada Messi? Şurada var mesela Messi. Bunu artı 4 kendim yaptım ama artı 5 olsa kullanılabilecek bir seviyede olabilir diye düşünüyorum. Bakacağız ilerleyen aşamalarda satın mı alırız, yükselterek biz mi yaparız? Bakıp göreceğiz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.